Evet başkanım, bugün Enerji Bakanımız Zonguldak'a geliyor. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Evet, inşallah bu akşam Enerji Bakanımız saat 17.30'da valiliğimizde bir buluşmamız olacak. Burada valimiz, biz siyaset bir arada olacağız. Ve biliyorsunuz yakın bir geçmişte özellikle madencilerimizin deprem bölgesinde göstermiş oldukları cansiperhane fedakarlıklar. Tabii bu anlamda Cumhurbaşkanımızın geçenlerde açıklamış olduğu 1000 kişilik bir ilk etapta alımla alakalı bu konular. Bunun dışında inşallah da şöyle iftarda ocakta madenci kardeşimizle birlikte bir iftar planlamamız var. Ben inşallah iftara katılmak durumundaydık da şöyle bir program gelişti. 49 tane aday adayımızla birlikte bu akşam biz iftar yapacağız. Onlar bizim için kıymetli biliyorsunuz. Artık sürecin sonuna geldik. Şöyle diyoruz ki hep beraber bir iftar yapalım. Gündemimiz böyle bu.
Başkanım, listeler ne zaman açıklanacak belli mi?
Şimdi biliyorsunuz bu anlamda 9 Nisan takvim var. Halihazırda bize gelmiş olan netleşmiş bir liste söz konusu değil. Buradaki bütün muradımız Zonguldak'ımız için en hayırlı adayların tespit edilmesi ve her zaman dediğimiz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın burada mevcut oyun üzerine oy koyabilecek